Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bazı fidgetlerimi göstereceğim. Bunların çoğunu Türkiye'den aldım. Hatta neredeyse hepsini Türkiye'den aldım. Başka bir videomda bütün fidgetlerimi göstermiştim. Onu da izleyebilirsiniz. Yeni birkaç tane daha fidget aldığım için onları da göstermek istedim. İlk başta bu gökkuşaklı popiti almıştım. Bu gökkuşaklı popiti otuz liraya çiçek sepetinden aldım. Yaklaşık üç günde geldi. Bu şekilde. Bu gökkuşaklı popiti de Minnoş Dükkan'dan aldım. Minnoş Dükkan Bursa'da var. Başka yerlerde var mı bilmiyorum ama ben Bursa'daki Minnoş Dükkan'dan aldım bu şekilde. Aynı şekilde bu mutlu ve mutsuz olan ahtapotu da Minnoş Dükkan'dan aldım. Bu şekilde. Hem mutlu oluyor hem mutsuz oluyor hem de rengi değişiyor. Bunun büyükleri ve farklı renkleri de var. Bu şekilde bu da sesli kısmı. Evet, böyle bir kaka emojisi var. Bunun ağzı bu şekilde çıkıyor. Benimki birazcık e, delindi ama olsun. Bu da bunu herhangi bir marketten bulabilirsiniz. Ben A yüz bir'den almıştım. A yüz bir'de bunun altından böyle şeker çıkıyor. Yani şeker olarak üstünde süs, süs olarak bu duruyor. De. Bu Water Snake'i Toys Shop'tan aldım. Bu şekilde. Bunu sanıyorsam on beş liraya aldım. Bu şekilde bir muz var. Bu da patladı zaten, belli oluyor. Bu şekilde bu uzayabiliyor. Bunu da Toys Shop'tan aldım aynı şekilde. Bu şekilde bir Orbeez Stress Ball var. Bu Globies diye geçiyor. Bunu da Toys Shop'tan aldım. Evet. Bu Squishy'yi de Minnoş Dükkan'dan aldım. Şu şekilde. Böyle ona benzer bir squishy var. Bunu da e, Forev'den aldık. Bu Tangle'ı ben B K M'den aldım. Bu şekilde her türlü rengi var üzerinde. Aynı şekilde bu Infinity Küpü de B K M'den aldım. Farklı renkleri vardı. Beyaz ve siyah sanıyorsam. Bu şekilde bir tavuk var. Bu şekilde yumurtluyormuş gibi oluyor. İçinde bir stres ball var. Ee, bunu da Trendyol'dan aldım.
Böyle bir e, magnetik, magnetik boncuklar var. Bunun ismini de çok sormuşsunuz. Magnetik, magnetik boncuk diyebilirsiniz. Bu şekilde istediğiniz şekli verebiliyorsunuz. Bu Trendyol'da da her yerde satılıyor açıkçası. Bu şekilde. Çok güzel ses çıkartıyor. Bu şekilde uzayabiliyor. Bileklik de yapabilirsiniz. Ben bazen bileklik olarak da kullanıyorum. Şimdi bu magnetik e, magnetik yüzükler var. Magnetic Rings diye geçiyor. Bunu Canda Oyuncak'tan aldım. Bu şekilde. Bunu da bu şekilde koyabilirsiniz. Bu popiti Özlüce pazarından aldım. Bursa'da salı günleri oluyor. Kıyafet pazarı. Ve aynı pazardan ve aynı yerden bu kaplumbağalı stres bolu aldım. Ve bunların ikisini de içindekiler, içindeki stres topu çıkabiliyor. Yani sıkılırsanız çıkarabilirsiniz. Bu iki tane mojmoja benzeyen stres toplarını da ben bunları mojmoj olarak kullanıyorum. Tabanında yapışabiliyor. Bunları da Toy Shop'tan aldım. Frozen e, şey olarak geçiyor. Burada böyle bir stres küpü var. Her tarafında farklı şeyler var. Bunu da Limon Oyuncakçı'dan aldım. Bu şekilde bu bir Tangle var. Bunu e, Trendyol, ay pardon, Toy Shop'tan aldım. Bunu şey olarak, Tangle olarak satılmıyordu. Bunlar paketlerde satılıyor. Girişte o paketlerden olabiliyor, oluyor. Ve böyle bir Popit e, var. Bunu da Toy Shop'tan aldım. E, bunlardan bunun üçlüsü ve ikilisi falan da var. Bu şekilde. Evet. Ee, bunları da pazarlarda çok satılıyor. Pazarlardan bulabilirsiniz. Ee, ben annemin okulunda kantinden almıştım. Yani böyle kantinlerde de böyle minik oyuncaklar satılabiliyor. Evet arkadaşlar, benim Türkiye'den aldığım fidgetler bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.